Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Üç tane silahım var. Bir de özür mü dileyeceğim?
Karakterin dansı niye bu kadar garip ya? Malphite ne yapıyorsun? Aa, Teemo da varmış. Vay it.
Ne yapıyor lan bunlar?
Ne bileyim. Ama biz çok
E, base at, gel, al base at gel, bitti bu kadar yani.
bir tilt olacağız ki. Teemo var karşımızda, ne yapsak? Ay, Lux Morgana yapıyorlar botta. İğrenç herifler. Baksana, botta Lux Morgana yapıyorlar.
Ben de yaptım. Neden ki?
Adamlara eziyet çektirme derdinde misiniz?
Evet.
<laughs> Şöyle oynayayım da biraz.
Dedikleri çekilene kadar. Çekilince de herkes uyur.
Aa, ben hiç roketi kapatmayayım. Direkt roketle takılayım bu maç. Zaten mana derdi yok.
Evet, zaten. Olay o zaten.
Benim biraz beyin yanık da biliyorum.
Bombardıman çıktım mı tamam.
Bunları çok fena tilt edeceğiz ya. Ya bu oç kör etmese var ya, o kadar kolay maç ki.
Ben de.
Teemo'yu ne güzel vuruyorum lan kuleden. Anan Teemo. Your mother. Öldü oğlum adam.
Şuraya bak. Hı.
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kaçtı ya. Dur lan, nereye gidiyorsun? Kafama şey yemişim ya.
Ne flash attı mı?
Amık kulesi.
Bakalım dinledim mi?
Ah be. Ya W ile kesmem lazım da Teemo'yu.
Base, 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 koy base'i.
Base mi? Bence değil ya.
Ya canım zaten şeyle ki atlıyoruz. Niye base atmıyoruz?
Dur bekle.
Şurayı bir tur daha ittirelim öyle işte. Ayakkabım bitecek çünkü.
Adamlar kafamıza atlayacak.
Atlamaz, hiçbir şey olmaz. Dostum var, basar kaçarız. En kötü ben ölürüm, Allah Allah. Sen yaşarsın. Alışıksın.
Yani aynen.
Alışıksın zaten bensiz yaşamaya.
İşte.
<laughs> Bizim Lux Morgan nasıl kaybedebiliyor abi Seraphine? <coughs> Malphite A P kasıyor. Benim fırtına biçen lazım ya.
Banshee alacaksın ki hayatına bakacak. Banshee güzel iş yapıyormuş.
Ya kanser etti beni dün. Az önceki maç pezevenk Heimer ya.
Orada ha.
Orada orada. Eşek. Bak çıktı ortaya. Şerefsiz. Ben bunları salmak istemiyorum da. Hı. Öldük. Nasıl bu kadar vurdular mesela bir anda? Komik ya valla. yedi saniye geliyorum. Bizim bot turbo int modunda ya. En, ar en arkaya gittim, haberin olsun. Yol üstü alırım seni. Atla. Ya kör etme, bu ne bu? Oha. Ya bir şaka mı? Adam iki saniyede bir şey atıyor. <laughs> Oğlum bizim Teemo banlamamız lazımmış.
Banshee.
Ya Banshee diyorsun gülüm de yani. <laughs> İtem alamıyorum adama karşı ki. Ya Riot yapacağın işe sıçayım ya.
Hı.
Ulan Yasuo'nun Q'sunu
Orman gezelim. Orman gezelim senin.
Yasuo'nun Q'sunu üç saniye yapıp Teemo'nun Q'sunu sınırsız yapabilecek kadar mal bir şirket işte, ne yaparsın?
Orman gezelim gel.
Hadi ya. Baksana. Kansere. Abi bizim bot niye feedliyor?
Beleş orman.
Yani anca bu şekilde yapacağız mecbur ki başka hiçbir türlü scale olamayacağız yoksa. Abi ben niye Teemo'yu banlamadım ki harbiden? Hangi birini banlayasın ki?
Biz daha kanser. Hasar vuramıyorsun herife. Aksiyon akım falan çıkarsın sen.
Abi yok ya, bu Teemo bozuk ya. Vallahi çok saçma be. Yani o Q'nun saliseler içinde gelmesi ekstra menzil veriyor ya Q'su. Normal düz vuruş menzilinden daha uzağa atıyor. O yüzden çok sıkıntı. <clears throat> Geldim kedi. Benim ultiyle eş zamanlı geldim ama. <laughs>
Yani W bile spamlayabilirsin. Hiç yaklaşmak zorunda kalmazsın ve bombardıman da çıkabilirsin. Daha rahat edersin.
İlk bir gecenin kıyısı bir alayım da. Ya şu şu götten bacaklıyı öldürmemiz lazım ilk ya. Malphite sorun değil. Malphite tekleriz de. Baksana. Flash flash atıyor ya bir de kafamıza. Gariban. Gariban. Güveneyim mi diyeceğim de bu ne ya?
Yani seni şeylere götürüyor.
Evet evet biliyorum, fark ettim. Ya bu arkadaşı gelecek ki bu ibnenin. Belki bunu ölür. Aha. Kule hadi. A F K kalma kule. Güzel. Öldü. İyi bari. Gecenin kıyısı aldım ilk item. Çok saçma. Abi ilk item gecenin kıyısı almam çok saçma. <coughs> Geldim. İyi bari on saniyede bir geliyor. Da bu şerefsizin Q'su iki saniye ama işte öyle de bir sıkıntımız var. Kanser bir adamsın ya sen.
Rage alırım ben birazdan ya.
Kurtları mı alsak acaba? Kurtçukları mı alsak onu düşünüyorum şu an.
Alabilirim.
Da karşı takımın bu kadar kasmış olması biraz üzüyor beni ya. Bu ne bu? Aptal herif. Baksana. Öldüm ki. Abi karşıda bütün kanser karakterler gelmiş ya maşallah. Malphite kafama at diyor. Teemo kör ediyor. <laughs>
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba macikome dubi dubi bum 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 bum.
Sesin düzelmiş ha bu arada.
<clears throat> Daha yeni aldım ilaçlarımı. Daha tam düzelmedim ya. Hatta bir tane daha ilaç kullanmam gerekiyor. Bak onu unutturma bana. Suyun içine atıp içmem lazım.
Unut, unutturmayayım.
Hı hı.
Tamam. Benle takılıyor mu da unutturmayayım manyak.
Takılıyorum ya işte.
Aa. Ya artık kör etme. Uç. Gel buraya gel buraya gel buraya. Orospu.
Bir yere kadar yavrum. Sakin ol.
Orospu. Tilt ettiler ya.
Sen, sen bir bombardıman falan çık sana var ya dokunamayacaklar. Sen uzaktan uzaktan halledeceksin zaten.
Aşağıya ulti attım. Belki kill mil çıkar. Hadi. Abi ya.
Geliyor bunlar.
Hayır. Geliyor geliyor. Taş adam geliyor. Bu kim? Abi Lee Sin'in burada ne işi var? Yerinde dur. Yerinde dur aşağı atamadım mal. Abi Teemo base'e gidip gelmiş. Yani neyse dur ben de base'im, item bitti alayım geleyim.
Sana buğulanır.
İyi bari. Oh korktum. Şimdi bize bir ebedi lazım. Hemen ebedi alayım ben. Pezevenk gittirene kadar şunları alayım. <coughs> Dur şu mide bir ulti sallayayım. Yine tutmadı ki.
Hmm.
Bura niye ana baba günü?
Motor çünkü bunlar.
Adamlar daha dakika ondan arama çevirmiş ya burayı maşallah. Öl artık. Lee Sin adam öl artık. Lee Sin adam. Of bir K gold düştü adamdan.
Hayır, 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 hayır. Onu al lütfen. Hadi. <laughs> Helal. Gel. Bota gidelim, biraz farm yapalım. Ebedi bitsin. Şimdi Runaan lazım, bombardıman lazım. Bir de belki Tiamat alırım ben bu maç. İyice böyle artık. Baksana hasarım ne kadar artmış.
Biri geliyor.
Heh. Güzel. Geldim. Allah seni bildiği gibi yapsın Sett. O nasıl tuttu lan?
Lan.
Bekle bekle. Kafasına atacağım ultiyi şimdi bak. Bum. <laughs> Gel buraya gel. Oç. Gel buraya gel. Oç. <laughs>
Çapa çapa çapa.
Aha şurada bir şeyler var, bunları alalım. Aha.
Lux'ı gördüm.
Dur dur. Lux abla. Bye bye. Dur dur, biz bu maç çok eğleneceğiz gibi duruyor ama. <laughs> Hadi hayırlısı. Baksana oç her yere her yere döşemiş mantarları. Bak bak mayın tarlasına çevirmiş burayı şerefsiz. Ulti attım bota, belki tutar.
Tutmadı.
on saniyede bir geliyor zaten.
Tuttu.
Tuttu mu harbiden?
Hmm.
Vay anasını satayım, ben tutmaz diyordum. Buraya hemen heyecanlanıp şöyle hızlı hızlı. <clears throat> Eee kaçabilecek mi? Eşek seni. Seni eşek seni. Oha! Dur. Kahraman minyon. Buradan bir ejdere mi uçsak ne dersin?
Beni öyle tek bırakırsan yalnız o iş yaş.
Geliyorum. Yo yo gelirsin. Seni bekliyorum zaten canım. Gel. Ay! Seraph'in ağzının içinden attım daca bak. <clears throat> Tamam.
Ben de bilerek basmadım.
Ejder. <clears throat> Güzel. Şunu ormanını alayım da. Ay geldim. Ay adamı ne güzel kanserliyorlar. Gel buraya. <laughs> Bütün Lux'lara karşı olan intikamımı senden alacağım.
Hmm.
Tuttu lan. Kafamıza atlayacak ki bu şerefsiz. Aa, atlayamaz.
Ay,
<clears throat> Aa yardım. Oh. Baba baba ne yapıyor bak. <laughs> Kulenin içinden geçti. Şurada bir can fullleyelim hemen. <clears throat>
İstediğin canı olsun ya.
Tamam şimdi. Aa Teemo. Şerefsiz.
Tarayıcı almadım hala ya.
Geliyorum. Oha. Ne yapsak, bitirmeye mi oynasak biz de bunlar gibi?
Kule aç ya. Bütün inileri açalım.
Okey. Tamam. Devam ya. Bana niye atıyorsun salak herif? Korktu amına. Bye bye. Kuleye şöyle bir sekans uygulayalım hemen. <laughs> Bak bak ne yapıyor adama.
Hı hı.
Şunu alayım da ben ne olur ne olmaz. Bu ne açıyor diyor adam. <laughs> O kadar haklı ki. Gel. Gel diyorsa. Gel. <laughs> Enayi heyecandan atamadı. Bak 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 kuleye ne yapıyor? <laughs> Dur dur nereye gidiyorsun? <laughs> Kuleye ne yapıyorum? Abi bu ne? Bu ne?
<laughs>
<laughs> Allah'ım çıldırdım ya. Çok güzeldi lan.
Ya gördün mü?
Buna Yumidif denir. Yumidif denir buna. Orada Malphite kafama oturduğunda atmasaydın onu ben ölüyordum büyük ihtimal. Güzel. <laughs> Bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Böyle bir eğlence videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.